Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Bugün yine manyak bir içerik yapacağız. Bugün genel chatten takımımıza birisini çekeceğiz ve onu tilt edeceğiz. Amacımız bu. Şimdi başlayalım. Uğurcan, genel chatte ne yazalım? Pro oyuncular aranır.
Ormancı arıyoruz ya.
Pro oyuncular aranıyor.
Aynen.
Oo. Oh my god. Tire hard bir oyuncu aranıyor.
Sesli yaz abi.
Hediye nude elmas şov yapılır diyor. Hemen bir hediye atayım ben. <laughs>
Abi bir ekledi lan, kendi fotoğrafı var. Aha.
Çek. Seksu seven kızlar nerede?
Dark Legend.
<laughs> Bu ne oğlum? Of. Sen gerçek bir tryhard olabilirsin. Dark Legend.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Aleykümselam abi. Abi orman oynuyor mu?
Oynuyorum oynuyorum.
Ormancı ne oynuyorsun ormanda?
Ne oynuyor?
Orman Hanzo oynuyor.
Hanzo olmaz.
Sen tryhard bir oyuncusun.
Hayabusa.
Oy! Başka?
Fanny biliyor musun?
Efendim?
Fanny biliyor musun Fanny?
Hani bende yok ya.
Tam Hayabusa olur ya. Başlatıyorum. Gerçek misin?
Neye gerçek misin?
Fotoğraf?
Suratında sanki ufak bir makyaj var.
İsterseniz Halle oynayayım, Lancelot oynayayım.
Uğurcan ne oynasın?
Bence Lancelot istediğin oyna ya.
O... Dur bak.
Benim resimden daha iyi ya.
Oy, o nasıl oran oğlum?
Yıldırım
Takımın kahraman
Bak.
rahibesi ve tüm kötü tanrıların avcısıyım.
yasaklıyor.
Ben ondan göstermedim. İptal etmek için gösterdim.
Ha, bir oran atsana Hayabusa.
Hayabusa mı?
Ha.
Hayabusa'nın oran kötü ya.
Oy, elli altı maç.
Olsun. Olsun olsun.
Uğur, Uğurcan biz bunu nereden bulduk oğlum?
Şemsiyenin neler yapabileceğini herkese göstereceğim.
Düşman kahraman yasaklıyor.
Abi ben bunu geçen M üçte gördüm. Çok güzel orman oynuyordu.
Sen şaka yapıyorsun. Dark Legend isim ne?
Evet.
E,
Düşüğe gidip birazcık eğlenelim.
Dark Legend ismin ne?
benim mi?
He.
Enes.
Enes yaş kaç Enes?
E, alayım mı?
Enes?
Abi karşı şey almasın yeter. Hylos almasın yeter ya. Kanser bu karakter.
İki buluştur.
Enes kaç yaşındasın Enes?
Ama ticaret.
on dört.
Oy oğlum benden büyüksün lan.
Sen niye ismini öyle koydun?
Ben sapığım çünkü.
Hangi kızlara yapışıyorsun? Söyle de biz de yapışalım.
Genel chatte şey yazıyorum. Azgın kızlar ekli yazıyorum. Oradan. Sen ne yapıyorsun?
Kafama göre orman alabiliriz değil mi?
E sen bu oyunu oynuyorsun.
Size bir şey söyleyeyim mi?
He.
Dairon alırsam ben bunları yaşatmam ya.
Ya Layla'nın ismine baksana ya.
Ha çağırdım.
Layla'nın ismine baksana.
Bak.
Takımının ismine bak.
Hazır mı? O zaman başlayalım.
Seks. <laughs>
Oo. Seks şey demekti değil mi? Ee, bu erkeklerle şey yapılıyor.
Hanzo al Hanzo.
O, o muydu? Oy, main çekti.
Düşman kahraman seçiyor.
Yani WhatsApp.
Bir benden gelsin, karşının redini alacağım, çalacağım.
Sen rahat ol. Biz aşırı tryhard oyuncularız.
Sen bizle gez yeter.
Ya ben işte her yere gank atmaya çalışacağım.
Sen bu oyunu oynamıyorsun. Yaşıyorsun Enes. Abi abi diyeyim mi sana? Sen benden büyüksün. Ben on iki yaşındayım. Abi diyeyim mi sana?
Bu arada Layla'yla ile ikisi girmiş.
Enes sana abi diyeyim mi?
Yok ya ben sadeyim aslında.
Ben on iki yaşındayım. Sen on dörtsün ama.
İstanbul'un oradayım.
Enes turnuva falan oluyormuş. Birlikte girelim mi?
Dünyayı kastırtmayacağım ben.
Turnuva falan oluyor. Birlikte girelim mi? Takım kurup.
M C'liye mi?
O da olur.
Sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok Enes, biz bu oyunu kazandık.
Fazla güvenme ya.
Ben sana ne kadar güveniyorum biliyor musun Enes, anlatayım mı?
Ama
Tuvalete girersin böyle şey yaparsın. Tuvaletini yaparsın, sonra arkadan annem bağırır. Sonra sen de anne bitti dersin. Sonra falan filan dersin.
Falan filan dersin.
Sonra işte böyle olur. Ben sana o kadar güveniyorum. Harikasın.
Oha!
Enes ne yapıyorsun oğlum? Bu nasıl bir oyun stili?
Enes maviyi bana salsana.
Mavi hemen salayım.
Ha ha mana bitiyor.
Hadi.
Aç maviye git ya. Ben de
O alsın o Cavit alsın. Cavit işe yarıyor. Enes meta değişti. Cavit mavi alınca daha fazla vuruyor.
Ama sıkıntı yok.
Arkadaşlar beğeni atmayı unutmuş olabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde videoyu beğenip bu serinin devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Ama senin redin var, red'i de ben alayım.
Çık çık.
Senin redin var, red'i de ben alacağım. Dur geliyorum.
Lan adam.
Enes bekle. Enes bekle, dayan Enes. Enes dayan.
Alırız mı alırız.
Aldık aldık oğlum, hiç sıkıntı yok.
Enes devam et devam et.
Bat.
Mümkün yok.
Olacak.
Bak tuttu onu da.
Karşının maviye gidelim.
Aldılar Enes, aldılar onu. Enes bana devam et, kule bende, devam et.
Enes oyna gir. Gir kule bende. Ama Enes girmen lazım.
Yok yok sonra. Taban tabancılarını.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Böyle biz bütünün arkaya düşersek çok ölürüz.
Tamam Enes.
Yok.
Şu yayı şuradan.
Enes adam burada.
Mia'yı düşürelim, gel Enes.
Abi buraya gel.
Geldim Enes. A, oyuna geldim. Sattı o.
Enes ölme Enes.
Amına koyayım.
Enes niye öldün oğlum?
Alo.
Nereye koyayım Enes?
Adam ya.
Nereye koydun tam anlayamadım. Nereye koyuyorsun?
Efendim?
Nereye koyayım dedin.
Ne koyayım dedim. Kaç.
Mavi bak. Mavi Javit'e sal. Javit gerçekten çok işine yarıyor. Bak e, oyuna güncelleme geldi. Bug var onda Enes. Javit alınca daha fazla vuruyor.
Kaç maviye gittim ya.
Bak bunu kimse bilmiyor. Al Javit.
Ben oynayamayacağım ki mavisiz ya.
Sen oynarsın Enes. Hiç sıkıntı yok.
Alıyorlar Enes.
Oy.
Ha, gel gel Murat abi.
Geldim.
Ana ne?
Yavaş <laughs> Enes.
Ya Enes, <laughs> Enes ne yapıyorsun?
Ne ya? Başlarda kötü olabilir ya. Kusura bakmayın.
Hiç sıkıntı yok Enes. Bak izle bu Enes. Enes bu senin için Enes'im. Bak bu senin için Enes'im.
Sonra ha.
Enes ben öldüm ya. Ha, ölmedim lan.
Layla'dan Layla.
Hadi Uğurcan.
Geliyorum.
Oğlum adamlar çok kastı ya.
Vallahi aşırı kastılar Enes ya. Bir şey yap ya.
Ya oğlum ben oyunda aşırı kanka.
Ama kanka bug var onda. Mavi sana salarsak kazanamayız. Hiç kazanamayız.
Enes devam et. Devam et devam et. Keseriz bunları. Bak geldim gel. Gir bunlara.
Ya bana bak.
Lan oğlum kule bende.
Enes sen bu oyunu oynuyorsun.
Lan kork. Özür dilerim özür dilerim.
Aa yanlış. Sıkıntı yok, sıkıntı yok Enes.
Git bir tane mavi al, ben onu rededeceğim. Gel gel Louis gel sen.
Tamam ben gidiyorum. Sen mavi al.
Ben gidiyorum ben gidiyorum.
Javit mavi al. Bak yapacağız.
Ben koruyayım, kaç mavi gel.
Koruyorum koruyorum.
Enes arkandayız biz.
Git mavi al Javet sen.
Javit mavi alsana.
Maviyi mi alayım?
Git al.
Bana salmıyor.
Gel mavi al. Gel Javit mavi al. Bak yapacağız gel.
Oğlum Javet'ten nasıl bak yapıyorsunuz? Ben sizde duydum.
Sen bak oyunun...
Kanka sen bizi takip et yeter.
Ana Angela'ya var utanmazsa beni kesecek.
Lan. Enes sen bizi görmüyorsun oğlum ya. Enes direkt mi düşüyor?
Enes artık bir şey yap ama Enes.
Eee.
Enes artık bir şey yap Enes. Uğurcan gizli taktiğimizi yapalım gel.
Hayır mavi.
Enes sen bizi takip etsene Enes gel. Maviyi boş ver gel.
Gel direkt kuleye vuracağız.
Mavi çal.
Kuleye vuracağız.
Enes takip et gel gel.
Mavi al.
Maviyi al gel.
Tamam aldım aldım.
Gel gel Enes gel buraya gel. Bekle burada Enes. İyisin Enes.
Oy. Gel gel kuleye vuracağız. Gel gel kuleye vuracağız. Bitirecek oyuncu gel gel. Çabuk gel çabuk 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 gel. Enes gel kuleye vuracağız.
Enes gel gel ulti alacağım gel.
Enes koş.
Direkt buraya gel.
Koş koş kuleye vuracağız gel. Koş. Tamam vur kuleye vur kuleye vur kuleye vur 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 kuleye vur. Kuleye vur kuleye vur kuleye vur kuleye vur. Vursana Enes kuleye vur.
Vurulmaz vurulmaz.
Lan niye vurmuyor kuleye?
Vurulmaz vurulmaz.
Niye vurulmuyor?
Bu kuleleri yıkmamız lazım. Bir tane kule açmamız lazım önünden. Ya değilse vurulmuyor.
Ha.
Hayır oğlum o düzeldi artık. Sen yanlış tuşa bastın.
Arkadaşlar beğeni atmayı unutmuş olabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde videoyu beğenip bu serinin devamının gelmesini sağlayabilirsiniz. Ayarlarda şey kuleye vurmayı açtın mı?
Yok onu şöyle de açmalı.
Al sen oyuna güncel oyunu güncelledin mi Enes?
Güzelledim.
Allah Allah. Niye vurmadın kuleye?
Enes sen onu aç bir daha gidelim bak. Bu taktiği kimse bilmiyor.
Ben onu...
Gel bir, gel bir daha vuralım, gel bir daha vuralım. Şimdi kuleleri yıkmadan kuleye vurunca üç kat fazla vuruyorsun.
Enes takip et.
Ben burada kalalım.
Önce onu kes.
Önce bu. Önce bu. Şimdi bir daha kuleye vuracağız gel.
Enes gel gel. Enes gel.
Kuleye vuracağız. Gel bir daha yapacağız şu taktiği.
Uzak.
Burada vurmak bende açık değil.
Gel gel.
Açtın açtın ben de açtım gel.
Açtın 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 dedin ya oğlum.
Ben açtım gel.
Gel.
Gel buraya.
Gel.
Görünmezlikte basacağım hadi.
Gir abi gir. Ya öldük ya. Ya abi arkada Leslie vurdu yoksa.
Enes desteğini vurmadın.
Of.
Teksiz yapın. Onu teksiz yapın. Ben kasamayacağım. Kasayım şunları mahvedeceğim. Korkmayın.
Enes sensi vuramayız, sen ormancısın. Açtın mı?
Gel Enes. Enes gel, adamlar burada. Bir daha yapacağız, bir daha yapacağız, gel.
Var dur ya.
Vur Enes buna. Çok iyi.
Harikasın Enes.
Enes mükemmelsin abi. Gel bir daha yapalım. Gel, en düşük I P yüzdesini açtın mı?
Enes takip et.
En düşük ayarlara gir.
Abi açamadım ama açamadım.
Aa, adam geldi. Enes, Enes adam geldi. Çık.
Enes ölüyorsun Enes ya.
Sıkıntı yok ya.
Hiç sıkıntı yok, kestiniz. Bak ayarlara gir. Kontrollere gir.
Tamam tamam ayarladım ayarladım ayarladım.
Tamam dur, ben sana söyleyeceğim. Gelişmiş nişandan otomatik nişan almaya tıkla. Tıkladın mı?
Nerede? Temelde mi?
Hayır, kontrollere gir.
Girdim.
Gelişmiş ek yazıyor. Bak eke tıkla. Akıllı beceri hedefleme, akıllı temel saldırı hedeflemeyi aç.
Açtı açtı gel.
Ama kilitli akıllı beceri hedeflemeyi açtım.
Tamam.
Tamam gel tamam.
Sonra e, aşağı in, otomatik yükseltmeyi aç. Otomatik yükseltme zamanını şey yap. Sıfıra çek. Tamam bir dakika. Sonra ayar, arayüze gir.
Arayüze girdim.
Maç sayısı ne?
Maç sayısı dedim.
Ana ses kapalı de.
Ana ses kapalı.
Sonra aç bir daha.
Açtım.
Tamam oldu, şimdi gel.
Enes gel takip et, buradan gel, buradan buradan. Bunu kes ya. Ya. Enes.
Tamam Enes kesti hepsini.
Kuruyorum seni Enes.
Tamam gel gel.
Lan Enes beni almadın.
Enes Uğurcan almadı, Uğurcan.
Enes bana geliyor Enes, kes şunu.
Oy!
Enes nesin sen? Enes ölüyorsun Enes.
Oy!
Başla.
Enes oynadı orayı.
Ananı s**eyim ya.
Oğlum baitledim bak, hepsini kestik. Gördün mü?
Enes sen rahat olsan Enes.
Bizde her şey planlıdır Enes.
Ananı.
Hadi Uğurcan. Enes dörtte gidiyor.
Bizde. Bak bir anda buradayım.
Enes!
Abi buna can.
Enes!
Lord hadi Lord.
Enes ölüyorum Enes.
Bitti oyun.
Lord bir daha vursun.
Aa!
Ananı s**eyim. Bedenimle ben gurluya Beni
Bedeninle değil. <laughs> Bedeninle mi alacağım bunu Enes?
Abi neyse ama kodum olur.
<laughs>
<laughs>
Böyle oraya.
Oy!
Geç abi.
Oy!
Gel gel Enes. Enes arkada gel gel.
Gel gel. Enes vurma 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 Enes.
Oy! Ne kurtardım?
Oy Enes gel, Enes buraya gel, buraya gel. Işınlan ışınlan ışınlan. Işınlan.
Abi niye oraya gidiyor?
Enes.
Enes taktik oyunu bitiriyoruz.
<laughs> Enes. Enes.
Alo.
Enes biz video çekiyorduk Enes.
Biliyor mu?
He? Enes artık ünlüsün.
Nereye atsam?
Pornhub.
Oynamayacak mı diyor?
<laughs> Hala oyun diyor. Enes ben YouTube'a atacağım bu videoyu, az önceki maçı. Seni birazcık trolledik Enes, öyle kuleye vurma taktiği baktiği yok.
YouTube hesabım ne?
Murano.
Ne?
Murano.
Murano.
He.
Bekle bakıyoruz.
Enes bize çok alakasız konuşuyor.
<laughs> Çok saçma değil mi? Çok iyi olmadı bu video.
Bir de inandı, ayarları falan giriyor. Değişik şeyini yapıyor.
Bir de söylüyorum ya şunu yap bunu yap. <laughs> He.
Abi. Emin onun adı mor gözlüklü falan atmışsın değil mi?
He.
Bir daha oynarız.
Tamam oynayacağız Enes. Ekle beni.
Ben gidiyorum, görüşürüz.
<laughs> Bu ne?
<laughs> Çocuk delirdi vuracağım. Ben de bir şey anlamadım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere. Sonraki videoda ne diye trolleyelim altta yorumlarda yazmayı unutmayın. Bay bay.